Neden yaptın oğlum böyle bir şey? Ben çok merak ettim.
Senin baban yaşında adamla ne işi var kızım?
Ne?
Kimdi o? Gördüm boynunu atladın herifin.
Ya Mesut saçma salak konuşma. Günler sonra ilk defa görüyorum seni. Bunu mu soruyorsun bana? Benim başıma neler geldi haberin var mı senin? O sahte raporların yüzünden okuldan atılıyordum ben bu senin babası olmasa.
Senin kendi baban yok mu kızım? Söylesen hallederdi.
Ya nereye halletsin Mesto? Çalışmıyor etmiyor. Çalışsa da yani okula yetmez ki maaşı.
Yeterdi belki. Ama yok, sen kendine sugar daddy arıyormuşsun. Okutsun, büyütsün, yedirsin, içirsin. Hatta bak bir de var ya, senin için karısını boşadı mı? Oh ne güzel ha?
Mesut. Ağzından çıkanı kulağın duysun oğlum senin. Ne diyorsun sen? He? Hadsiz. Kimsin sen ya? O pis laflarını alıp ağzına sokarım senin. Gerizekalı.